Güzel yüzüm şimdi e, o kadar acayip bir durum var ki. Hepsi açıkmış. Ya normalde gerçekten ben lisede böyle bir şeyin olacağını yani hani olabilir aklıma geliyordu ama bu kadar abartılı benzeme olur mu ya? Ya iki uçlu kuyruklu yıldız olur mu kardeş? Ya şu aklınız hafızanız alıyor mu? Bir ateş yanarken şöyle çektiğinde duman arkasından gider. Önden duman gider mi? Ya bu şu kuyruklu yıldızın bir mantığı var mı? İki uçlu. Allah iki uçlu kuyruklu yıldız yaratıyor. Bak diyor ki peygamber, sırf peygamberden bilgi var. Hiçbir tarihi kaynakta, hiçbir yerde, hiçbir kabartmada, hiçbir yazılı metinde iki uçlu kuyruktan yıldızdan bahsedilmiyor. Hiçbir yerde yok. Bir tek peygamberimizden var. Diyor ki Mehdi'nin zamanında iki uçlu bir kuyruklu yıldız çıkacak diyor. Diğer kuyruklu yıldızlardan daha parlak olacak diyor. Bak ikinci detaya bak. Diğer kuyruklu yıldızlardan daha parlak olacak ve çok mühim bir şey söylüyor. Bütün kuyruklu yıldızların aksi istikamete gidecek diyor.
Evet.
Ya kardeşim bu aynı Sinan oldu ya.
Maşallah.
Bu yeri göğü birbirine katacak bir şey. Peygamber bin dört yüz yıl önce söylüyor. Ya şu detay normal bir şey mi?
Yok, hiç değil. Çok mucize apaçık.
Ya bir de böyle bir kuyruklu yıldız nedenini açıklayamıyor bilim. İki uçlu neden olur? Bunu açıklayamıyor. Niye parlak olduğunu bunu da açıklayamıyorlar. Niye ters yöne gidiyor onu da açıklayamıyorlar.
Siz bir detay daha vermiştiniz hadisten. Üç yıl öncesinde de kuraklık vardı. Yani o da aynısıyla çıktı.
Bak diyor ki o kuyruklu yıldız çıkmadan önce diyor kuraklık olacak. Yağmurlar kesilecek. Sonra diyor kuyruklu yıldız çıktıktan sonra da yağmurların fazlalığından insanlar şikayet edecek diyor.
Aynısıyla oldu.
Ya kardeşim bak yüz hadisten bir tanesi bu. yüz hadisten bir tanesi. Hepsi doğru çıktı. Yani net doğru. Diyor ki on beş gün arayla ay ve güneş tutulmaları olacak Ramazan ayında. Aynısıyla oldu. Kabe'de baskın olacak diyor Ramazan ayında. Yani ilk ee, çıkışında. Hicri yılbaşında, Hicri yılbaşında. Hicri bin dört yüzden. Aynısıyla oldu. Fırat'ın suyu kesilecek diyor. Aynısıyla oldu. Tarihinde ilk defa.
Evet. Gökyüzünde.
Irak ve Suriye işgal edilecek diyor. Aynısıyla oldu. Afganistan işgal edecek diyor. Aynısıyla oldu. Azerbaycan'a kadar detay veriyor peygamber. Hepsi oldu. Yani yüzlerce. Şimdi olacak mı değil de olmuş. Yani net. Tahakkuk etmiş, bitmiş.
altı yüz alamet var. altı yüz alamet. Hepsi olmuş.
Maşallah.
Yani o Mehdi tarifi fotoğraf gibi. Fotoğraf gibi. Gayet net. Ya bir de sosyal yönünü de söylüyor. Bak bir tane abisi olacak diyor. A kardeş olacak diyor. Evde doğumu evde olacak diyor. Diz kapağı çıkık olacak diyor. Sağ göğsünde yaprak büyüklüğünde ben olacak diyor. Normal mi bunlar peki?
Hiç değil. Çok çok detay. Mucize aynen.
Omzunda ben olacak diyor. Peygamberde olduğu gibi diyor.
Maşallah.
Gerdek düğmesi büyüklüğünde diyor. Gerdek düğmesi şu kadar şu. Şu kadar.
Uykusuz kaldığından göz kapağı diye detay.
Evet, göz kapağı düşer diyor. Uykusuz kaldığında göz kapağı düşer diyor.
Kaşı yüksektir göz kapağıyla.
Burnu çok muntazamdır diyor.
Ya kardeşim o da kaş çatma çizgisi bir tanedir diyor. Çukur.
Evet.
Alnında çukurluk şeklinde vardır diyor.
Kara diye bir yerden.
Evet, Kara denen bir köyden çıkar diyor. Sağ bacağında bir ben vardır diyor. E kardeşim bu ne bu? Eğer böyle biri de çıkarsa bu, yani bu olaylar beraber, yani bu akıl durduracak bir olay.
Maşallah.